Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün Hatay'da yediğim ustasından tarifini aldığım keşkeki yapıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. 1 kilogram buğdayımı akşamdan suya koydum. İçine bir kaşık tuz attım. Sabah kalkıp güzelce buğdayımı yıkadım. Üzerine 3 litre su ekleyip ocağa aldım. İçine de bir tane kuzu incik attım. Çırpıcı telle tahta kaşıkla ara ara karıştırarak 2 saat kısık ateşte pişirdim. Lütfen sık sık karıştırın çünkü çok çabuk altı yanıyor. Daha sonra 2 yemek kaşığı tereyağımı, 1 yemek kaşığı biber salçamı güzelce kavurdum. Onu da ekledim. Etimi de tiftikleyip blenderdan geçirip onu da ekledim. Keşkekimi güzelce karıştırarak bir 5 dakika kadar daha pişirdim. Ayrıntılı videosu var kanalımdan, orada bakabilirsiniz.